Bazen bir hayalin gerçekleşmez, bütün hayallerine küsersin. Yorulmuş olabilirsin ama hayallerini seviyorsan devam etmek zorundasın. Ve kadın kendini güvende hissettiği yere ait, sürekli huzursuz hissettiği yerlerin ise misafiridir. Kendini yalnız ve çaresiz hissettiği anda bana artık müsaade demekten asla kaçınmaz. Evi gibi hissettiği yüreğin her şeyi, yüreğini doyurmayan kimsenin de hiç kimsesi olmaz. Bir süre sonra beklenti içinde olmuyorsunuz. Çünkü artık ne hevesin ne de inancın kalıyor. Neyin beklentisi içinde olacaksın ki? İnsanlar sağ olsunlar, her şeyi kursağında bırakıyor. Kırgınsam affederim, kızgınsam bir müddet sonra geçer ama soğuduysam bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. İyi insan aklından hiç kötülük geçirmeyen saf insan değildir. İyi insan her kötülüğün farkında olup iyiliği tercih edendir. Öyle az buzla sevmedim ben seni. Boğazımda ağlamadan önce oluşan o sızıyı defalarca hissedecek kadar çok sevdim. Gömleğinin düğmelerini yanlış iliklemek gibidir bazı insanlara güvenmek. En başından beri yanlış yaptığını sonuna gelmeden anlayamıyorsun. Bazen neden mi yalnız olmak istenir? Eğer bir insan yalnızsa birini bulamadığı için değil, insanlara güveni kalmadığı içindir. Birilerine güvenip pişman olmaktan yorulduğu içindir. Çok yorulmuş insan dinlenmek ister. Çok kırılmış insan güvenmek ister. Güvenilecek birini göremeyen insan da yalnız kalmak ister. Sen de haklısın sevgili. Ucuz yüreğine pahalı geldim, hoşça kal. Eğer hala yalnızsan Allah seni birilerinden koruyor demektir. Çok şükür Rabbime. Unutmak için sevmedim ki. Merak etme, ben sana baktığım gibi başkasına bakmam, bakamam.
Derdiyle uyuyan, dermanı ile uyansın inşallah. Amin, amin, amin. Yürek yorgun düştü mü, ter gözden akar. Neden yorgunsun sorusuna cevap aramaktan ve bunu sormasınlar diye gülümsemekten yoruldum. İnsan bazen en çok kendinden yorulur. Yorgunluk sadece bedende olmaz. En çok da yürekte, hayallerde ve umutlarda olur. Kaçmak istiyorum artık bu şehirden, bu insanlardan, bu hayattan, kendimden, her şeyden. Yoruldum yollarına bakmaktan, yoruldum artık her gece ağlamaktan, yoruldum artık sensizlikten. En büyük insan kendini en çok sayıda insanın yerine koyabilendir. Üzülmek istemiyorsan Allah'tan başkasına bağlanmayacaksın. Hadi kendin konuşmuyorsun anladık, iyi de niye benim yüreğimin sesini kısıyorsun? Belki sihirbaz değildik ama biz de çok şeyimizi kaybettik. Güzel sevdik, güzel üzdüler bizi. Bir yere kadar üzülmek, bir yerden sonra vazgeçmeyi bilmek gerek. Kırgınım sana hayat, sen hep gülmeyi hak eden insanları ağlattın. Kırgınım sana güzel insan, bir tek sen bilirdin yarımlığımı. Hayat göz açıp kapayıncaya kadar biten tek perdelik bir oyun gibi, eğer hala çekinmeden insanları kırmaya devam ediyorsanız, bir gün o perdelerin kapanacağını aklınıza getirin. Bazen başını alıp gitmek istersin, çaresizliğin hemen laf sokar. Gidebileceksin sanki. Ben en çok seni gördükten sonra senden öncesiyle zaman kaybettiğime üzüldüm.
Mutluluğun resmini çizemedik belki ama saatlerce fotoğrafına bakmışlığımız var. Üzülmek yarının sıkıntısından bir şey eksiltmez. Sadece bugünün gücünü tüketir. Bir yerde küçük insanların büyük gölgeleri varsa o yerde güneş batıyor demektir. Bir umudu olmalı insanın, ilkbahar güneşi gibi. Kendime gelirken yoruldum. İşte bütün hikayem budur. Sen gittin, ben bittim. Öyle lafın gelişi de değil. Önce kalbim, sonra ciğerlerim, midem, beynim, hepsi senden sonra bitti. Ben bittim. Her şiir ayrı bir gün batımı, her gün batımı ayrı bir şiirdir. Umudunu yitirme, şu hayatta bir şeyin bitişi her zaman başka bir şeyin başlamasına sebep olmuştur. Umudumuz acımızdan daha büyük olmalı. İyi ki varsın dediğin kaç kişi şu an yok? Hiç düşündün mü? Ben elindekilerin değerini kaybedince bilenlerden değil, değer verdiği için kaybedenlerden. Başka bir kentin sabahında unutacağım seni, tıpkı senin beni soğuk bir kentin ayazında sımsıkı sararken unuttuğun gibi. Başka bir nefeste sileceğim dudaklarının izini, tıpkı senin kokunu hissederken ayrılığın sözlerini bana ezberlettiğin gibi. Gitmem diyenlerden öğrendik yalnız kalmayı. Kalmadı gücüm, gidiyorum. Üzülme ne olur. Seni yine seviyorum ama ne aşkı kaldıracak kadar kalbim kaldı, ne de hayata katlanacak kadar sabrım kaldı. Elveda demekten başka seçeneğim yok. Şunu unutma, adın kalbimde, gözlerin hep gözümde olacak. Elveda.
Elveda diyorum sana. Bakma yüzüme ağlayan duygularınla. Yaşanmamış say, sevmemiş say beni. Bırakıyorum hayatı sana, dönmem bir daha, bana elveda, son sözüm sana. İçimiz hep bir hoşça kal ülkesi. Özür dilerim, çok sevmemem gerekiyordu. Ben değer verdiğim insanların beni kırıp üzmesinden, yaralarını sardığım insanların bende yaralar açmasından yoruldum, yoruldum, yoruldum artık. Gitmeden önce düşün. Çünkü döndüğünde bulduğunla giderken bıraktığın asla aynı olmayacak. Beni anlamalısın çünkü ben kitap değilim. Çünkü ben öldükten sonra kimse beni okuyamaz. Yaşarken anlaşılmaya mecburum. Her anı ne yapmam gerektiğini düşünerek geçirdiğim için çabuk yoruldum. Bana müsaade. Sıkıldım güçlü görünmekten, içim düğüm düğümken başka düğümleri çözmekten. Herkese yetişmekten, fakat kendime geç kalmaktan yoruldum artık, yoruldum güçlü görünmekten. Canım çok şey anlatmak istiyor ama yorgunum. Beynim yorgun, bedenim yorgun. Bunca şeyi affeden kalbim bile yorgun artık. Heveslerim yorgun, iyimserliğim yorgun. Konuşarak anlaşmaya olan inancım, inancım bile yorgun. Benden geriye mecalsiz bir şey kaldı sadece, çok yorgunum. Allah seni hangi gönüle yerleştireceğini bilir. Tasalanma. Derdim yüreğimde, eller ne bilsin. Mehtaplı gecelerde yalnız başıma gezmek kadar hoşuma giden şey yoktur. Yalnız bilmem dikkat ettin mi? Mehtap insana daima bir arkadaş aratır. Yalnız geldik bu dünyaya, yalnız öleceğiz. Sisler içinde doğduk, sisler içinde kaybolup gideceğiz. Hep istedim, hiç olmadı. Ben Ömer Hançeri. Parolamız neydi? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Hepinizi çok seviyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Saygılarımla.